Bu zamana kadar, sinema tarihinde en çok İkinci Dünya Savaşı hakkında film çekildi.
Think that victory is possible.
En çok izlenen savaş filmlerinin başında ise Er Ryan'ı Kurtarmak ve Cesur Yürek geliyor. İşte en iyi savaş filmleri.
Which will live in infamy.
20 numara, Pearl Harbor. Saldırıya hazırlıksız yakalanan Amerikan ordusunun hayatta kalma mücadelesini anlatan yapım, dünya genelinde 450 milyon gişe hasılatı elde etti. 19 numara, Hearts War, Şeref ve Cesaret. Bruce Willis ve Colin Farrell'in rol aldığı filmde, toplama kampına gönderilen bir albayın başından geçen olaylar anlatılıyor.
Time of the military, and then he winds up here. Nobody belongs here.
Any idea what's gonna happen to you and these young women when the rebel forces get here?
18 numara, Tears of the Sun, Güneşin Gözyaşları.
This jungle is filling up with rebel troops. When they get to this mission, they will kill everything they see.
Rehin alınan mültecileri kurtarmak için kurulan özel bir ekibin yaşadıklarını konu edinen film 2003 yılında vizyona girdi.
Now over there you go from living to dead awful quick.
17 numara, Tigerland, Cehennemin Ortasında.
And what I'm trying to teach you may save your worthless life, maybe.
Vietnam Savaşı sırasında Amerikan askerlerinin yaşadığı zorlukları anlatıyor.
So you really can shoot when you want to.
When I want to.
I know you can get people out. Please, boss, please get me out of here.
16 numara, Jarhead, Kavanoz Kafa.
Train, you will hydrate.
Körfez Savaşı'na katılan askerlerin yaşadığı psikolojik değişimleri beyaz perdeye taşıyan yapım 2005 yılında gösterime girdi. 15 numara, Casualties of War, Savaş Günahları. Amerikan ordusunun Vietnam Savaşı sırasında işlediği savaş suçlarını konu ediniyor. 14 numara, War Horse, Savaş Atı. İkinci Dünya Savaşı'nı bir atın gözünden anlatan War Horse. 13 numara, We Were Soldiers, Bir Zamanlar Askerdik. Amerikan ordusunun hangi şartlar altında Vietnam Savaşı'na girdiği anlatılıyor.
We are going into battle against a tough and determined enemy.
It's pitch black. I can't.
As the once invincible German army was hammered back in the year after Stalingrad, survival came to depend on two kinds of soldier.
12 numara, Cross of Iron, Zafer Madalyası. Zafer Madalyası almayı saplantı haline getirmiş bir komutanın cephe gerisinde yaşadıkları anlatılıyor. 11 numara, The Thin Red Line, İnce Kırmızı Hat. Savaşın askerlerin üzerindeki yıkıcı etkisini anlatan filmi, Berlin Film Festivali'nde Altın Ayı ödülünü kazandı.
Make no difference who you are, no matter how much training you got.
10 numara, Fury. Cephanesi tükenmek üzere olan, 5 kişilik bir ekibin, Nazi ordusuna karşı verdiği mücadeleyi anlatan filmin, yönetmen koltuğunda, David Ayer oturuyor.
Me neither.
9 numara, Black Hawk Down, Kara Şahin Düştü.
Once that first bullet goes past your head,
Somali'deki gizli görev için özel bir ekip oluşturulur.
politics go right out the window.
Ordu, Somali'ye indikten kısa bir süre sonra, tuzağa düşer.
Pick up if you're there.
8 numara, Dağ. Cephanesi tükenmek üzere olan iki askerin arkadaşlık ve kahramanlık öyküsünü konu ediniyor.
Anlaşıldı mı?
Bekir, sakin ol koçum. Ben hemen arkanda olacağım. Zikzak çizerek koş, tamam mı?
7 numara, Dunkirk. Almanya'nın 2. Dünya Savaşı'nı kaybetmesinde etkili olan Dunkirk çıkarmasını anlatıyor. 6 numara, Nefes, Vatan Sağ Olsun. 2008 yılının en çok gişe yapan yerli filmlerinden biri oldu.
Sen ölürsen ölürsün. Sen ölürsen herkes ölür.
5 numara, Inglourious Basterds, Soysuzlar Çetesi. Hitler'i öldürmek için kurulmuş bir çetenin maceralarını konu edinen film, Fransa'nın başkenti Paris'te çekildi.
Humanity. They need to be destroyed.
4 numara, Braveheart, Cesur Yürek. İngiltere ve İskoçya Savaşı'nda İskoç halkının özgürlük mücadelesini anlatıyor.
Where are you going?
I'm going to pick a fight.
Well,
There is only one way this
3 numara, 1917. Birinci Dünya Savaşı'nda iki askerin tehlikelerle dolu yolculuğunu anlatıyor.
Last man standing.
2 numara, Paths of Glory, Zafer Yolları. Askerlerin hem cephede hem de cephe arkasında yaşadıkları anlatılıyor.
Refusing to advance. Order 75s to commence firing on our own positions.
1 numara, Saving Private Ryan, Er Ryan'ı Kurtarmak. James Ryan adlı bir eri arayan Amerikan ordusunun yaşadıklarını beyaz perdeye taşıyan film, en iyi yönetmen, en iyi görüntü yönetimi, en iyi ses ve en iyi kurgu dalında Oscar ödülüne layık görüldü.
Pray that our Heavenly Father may assuage the anguish of your bereavement.
Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.